Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yoldaş serisinin birinci bölümündeyiz.
Selamünaleyküm.
Kazandığımız maçları atacağız sadece. Birinci videodan sonra video gelmeyebilir, haberiniz olsun. <laughs>
Aa, Faruk.
Al şunu.
Oğlum sen siyahi adam olmuşsun. Yakışıklı.
Tabii ilk de
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
oğlum sakala bak.
Tas kafa. Selamünaleyküm.
İkisi de burada, aşağıdan git, aşağıdan git, ikisi de burada.
Kaç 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 la kaç. Oğlum kaç la. Ah.
Döndür beni.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Gel gel, heh, buldum yolu.
Vuracağım bir tane bacağına.
Lan buraya geldik. <laughs>
Ya Faruk gel buradan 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 gel gel. Aa nereden geldin lan?
Buraya döndür Yusuf.
Faruk kaç. Üstten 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 üstten. Geliyorum kanka.
At.
Oy. Oy.
Helal. Aslan parçası.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ben de profesyonel olduğum silah çektim Yusuf. Ya, El, Elo'yu bana verdi.
Ha, o ne lan?
Elo'yu bana verdi.
Nasıl sana verebilir ya? Ben aldım.
Benim silah alabilirsin yerden.
Nerede lan? Oğlum ya.
Senin tabancayı almış la adam.
Çıldıracağım.
Senin tabancayı almış Yusuf.
Tabancanın ucunu küle donatacağım.
Sen benim silah aldın mı? Sen o silahı kullanamıyorsan P doksan atayım sana.
Küle donatacağım. Aldım.
Onu kullanamıyorsun.
Yo, yo kim demiş?
Ya bir adamı öldürem.
Kolaydı.
Oo Yusuf, bir milyon dolarlık silah var.
Oha ne?
Oo.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Oha lan. Sıkma bana sakın ha, ölürüm.
Ya Yusuf, ben alttan gidiyorum bu sefer. Sen üstten git, tek başına öl.
Sola kaçıyorum. Tövbe kardeşim tövbe de.
O benim pingim var Yusuf.
Tek başıma öldüm. İki kişi üstte, sen ben tek bıraktın yukarıda tek başına.
Ben dediydim. Şşş. Şşş.
Konuşuyorum lan.
Şşş.
Üf çok güzeldi. İlk defa böyle güzel H S attığını gördüm.
İlk defa gözlerini açıp beni izlemişsin.
Konuşma lan. Beni izle. Sol tarafta.
Sol tarafta. Sol tarafta.
Gördüm. Çok güzel info verdim sana. İşte info sayesinde bu kadar güveniyorum.
Marazali taktiği var mı? Marazali. Marazali Yusuf'cum.
Konuşma konuşma. Konuşma.
Marazali Yusuf.
Info sayesinde. Aa Marazali mi gel. Oğlum ne?
Ha, M dört A bir S var ama bende ya Yusuf.
Bırak Emre Tabiresi gel.
Bırakamam kanka, çok güzel.
O kadar silah çektim ama silah çek.
Çok güzel.
Seni kör ederim ki ben. Kör oldum.
Oh, aim, aim hilesi mi açık? Geri zekalı beni kör etti.
Seni istemiştim zaten. Seni kör etmek istemiştim. Amacım oydu birader. Nereden sıktı? Nereden sıktı?
Sağdan bakıyormuş ya.
Ben mi ha, görmüşüm lan, doğru görmüşüm.
Yani diğerinin seksen bir canı var. Diğerinin seksen bir canı var. Onun da seksen bir canı olabilir. Ya.
Niye öldüğümü söyleyeyim.
Kolsuzsun.
Discord'dan birisi yazdı tam saldırırken. Sesini duymadım adamın.
Yusuf dikol al Yusuf dikol al. Dikol.
Yürü yürü yürü. Ne Discord'u ha?
Dikol al, yukarıya at.
Aldım ya ben.
Aşağıdan gel, aşağıdan. Shift bas, shift shift shift. Gel kır kardeş.
Oğlum hani yoktu adam burada.
Varmış, gelmiş.
Ama mermisi yokmuş.
Düşeceksin düşeceksin düşeceksin. A P var Yusuf burada.
Sen
Koş koş koş, arkada adamı.
bekle dayan.
Yusuf ikisi de burada.
Oğlum adam beni biliyormuş burada olduğumu. Aynen oğlum, böyle kaliteli zaman.
Seninki de benimkinin yazısız hala. Yusuf işte.
Yazılı halledecektin galiba. Çok ders çalışmaktan aklın kaydı.
Yazısız hali. Benimkisi senin dedim salak.
Hayır, seninki de benimkini dedin. Video kayıtta var abi.
Ya Yusuf bir önümden çekil. Önümden çekil.
Ya ne yapıyorsun?
Ben bunları ölmem.
Bir
Kafama sıkarım daha iyi.
can.
Ben bunları ölmem. <laughs> Ben bunları ölmem.
Hayır.
<laughs> Yusuf beni yukarıya busla.
Peki.
Koş beni yukarıya busla. Koş koş koş. Yukarıya busla beni.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Koş koş koş.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Uç uç uç.
Tamam tamam, sessiz ol şimdi.
Aa kör oldum.
Geç geç, geriye kaç. Geriye kaç. Geri kaç.
Kaçtım sana. Sustum ben burada. Ölürsem benden değil. Faruk sıksana ya.
Mermi mermi bitti.
otuz iki vurdum, otuz iki vurdum, otuz iki vurdum. Helal. S S G çektim senin yüzünden A W P çekmek yerine yanlışla ya. Ay çıldıracağım ya. S S G'ye. Neyse oynarız.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Aşağıya bakıyorum ben, haberin olsun da. Sonra caz yapma bana. Ne oynuyor oğlum? Bunlar ne? Yukarı mı oynuyorlar Faruk?
Hayır kanka, ben bütün bombaları harcadım. Adamlar korkudan gelemedi ki.
Ha. Ses. Ben seni aradım. Biliyorsun sen.
Aa, lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Aşağısı bomboştu bu arada.
Korktum korktum.
<laughs> Bir dakika bakayım.
Nerede daha bu adamlar?
Oğlum yukarıda tutmuş ya. Ne alaka, ne alaka ya?
Yusuf beni buslasana ya.
Faruk rushlayalım kanka.
Beni buslasana. Lütfen beni busla.
Gel tek ya oğlum, bir kişi adam bir kişi.
Ha beni busla sonra rushla ya.
Boostlamayacağım. <laughs> Bana da vur, tamam mı? Vur bana da. Beni de öldür.
<laughs> Kanka önüme gel.
İkili de bari.
<laughs> Önüme.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
<laughs> Dur.
Vur zaten.
<laughs> Oğlum benim normal on bir kilim olması.
Doğduğuma pişman ettim o adam oyun boyunca, oyun boyunca doğduğuma pişman etti yemin ediyorum ya.
<laughs>
Vallahi ben dedim ki lan oynama oynama olaydım ya.
Oğlum <laughs> gitti adama kasa verdi lan bir de.
Vur zaten beni de öldür öldür. Oyun başından beri on defa vurmuşsundur bana en az.
<laughs>
Bu doğru bir
Kanka seni üç kere öldürdüm. <laughs> Yok iki kez öldürdüm.
Allah. Ben anlamıyorum.
Üç kez öldürsem ban yerdim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Teşekkür.
Sizi seviyorum.